Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parlak olan petlerimi parlak yapmaya çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce hangi pet pet gönderelim? Heh. Gri Sultan Papağanı. Bir beş tane var burada. En azından binlerde elması var. Bir de tekte parlak oluyormuş. <laughs> Yok be, tekte olmaz. Neyse. Olmadı. Ha bari bilek yaparız da Sultan Papağanı da. Ha? <coughs> Hadi inşallah. Bir, iki, üç, dört. Ses için özür dilerim ya. Bak yazalım. Bence olmayacak çünkü beş tane var. beşte beşten bir tanesi asla parlak olmayacak. Hiçbirisi olmayacak eminim. Sultan Papağanı istiyorum ben. Ana bana Sultan Papağanı al. Bak gri bu. Bu da gri Sultan Papağanı. Benim ilk petim buydu. Gri Sultan Papağanı.
Bu formülü daha da güçlendirdim bu kalem çocuk. Biraz daha portakal suyu koymalıyım.
Hmm.
Neredeyse tamamlandı sayılır. Çok dikkatli olmalıyız. Bu karışım yanlış ellere asla geçmemeli.
Bak, bunu doğru söyledin.
Doktor Mangal ve Ninni Adam?
Evet, doğru bildin. Sonunda seni bulduk profesör.
Ve karışımlarını. Yaklaşmayın, yoksa atarım.
Önemli değil. Zaten bizimle geleceksin ve o karışımlardan...
Ben burada sesimi kısıyorum şimdilik.
Asla.
Arkadaşlar huysuz kedi de olmadı.
E, e, e.
Elmaslarım da gidiyor ya.
Ninni benim yavruma ninni.
Um, in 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 domuz falan olmuyor.
Benim ninnime kimse karşı koyamaz.
Koyun. Kara kedi.
Bakalım kemerin olmadan ne yapabileceksin bu kalemun çocuk.
Kara kedi yapalım mı?
<laughs>
Bence olmayacak. İşte bir deneyelim belki olur. Kara kedi çok tatlı. <coughs> Öksürük de bir geçmedi. Heh, bir de burun tıkandı. Neredeydi? Aşağı yukarıda kaldı ya.
Ne oluyor?
Şimdi bu da olmazsa olmadı. Şimdi bir bakalım var mı?
Şimdi hatırlıyorum.
Şahin çok var.
Ninni adam beni uyutmuştu.
Şahin'den üç tane yapalım. Çok var Şahin'den.
Aa, kemerim.
Ya da iki tane yapalım ya.
Demek ninni adam beni bu yüzden uyuttu. Profesörü kurtarmak için önce kemerimi geri almalıyız.
Ya of. Ha. Şahin adam.
Şahin de olmadı.
Gizli üstüne geri döneceğini biliyordum ninni adam.
Şimdi bir tane yapalım.
Kemerim de içeride bir yerlerde olmalı.
Çamurcunu ben istemiyorum parlak olmasın. Sen...
Ninni adam oradayken içeri giremem.
Bu ne?
Ama o
Ya ora arkadaşım hediye etmişti. Sen pet çalıyorsun diye yazmış.
Of, babam çabuk gelse de ben de oyuna devam etsem.
Ben mi yazmıştım ya?
Hı?
Of, bunu ben yazmadım ya. Ben de arı yoktu. <clears throat>
Tabii teyzeciğim, hemen.
Gözümde kaldı ya bak. Ya bir insan arıyı parlak kapar ya.
E, teyzeciğim nasıl sen istemedin?
<coughs>
Şimdi konuştuk seninle.
Evladım, ben sipariş falan vermedim. Hem bu saatte sütü yumurtayı ne yapayım?
Bitti. Nadir. Şuraya bakalım.
Belki kek filan yapacaksındır.
Yok avucum, bir yanlışlık olmuş.
Hı.
Ama bu nasıl olur?
Şurada Neon Doğan bir de köpek var.
Annenlere selam söyle.
Köpek birliği var. Köpek birliği.
Tamam teyze.
Şunu şöyle bir yapalım. Neon Doğan'ı.
Bu işte bir iş var ama.
Elmasım çok az olduğu için e, çok yapmıyorum. Yoksa hepsini yapardım.
Aa, e,
Elmasım çok olunca yine yaparız sizinle.
biraz önce buradaydı.
Neon Doğan zoru parlak oluyor.
Siparişlerimi niye getirmedin ninni adam?
Köpek birliği yapalım bir tane de. Hepsinden birer tane yapacağım.
Kalemun çocuk. Demek telefondaki sendin.
Gerçek kimliğimi asla belli etmeyecektin ninni adam.
Köpek birliği en tatlısı. Bir de neon kedi çok tatlı.
Seni bir kez uyuttum, bir kez daha uyutabilirim.
Hepsinden birer tane yapalım. Sonra şey yaparız sizinle.
Dandini dandini dastana.
Devam edelim. Tamam, inelim.
Danalar... Bu ses...
Anne.
Hayır. Ninnimin tek çaresi. Bunu nereden öğrendin?
Okula giden her çocuk bu sesi ve etkisini bilir.
Bakalım.
Şimdi bana Doktor Mangal'ın yerini söyle.
Tamam tamam. Yeter ki alarmı kapat.
Hmm.
Doktor Mangal, Saadettin Usta'nın dükkanında saklanıyor.
Ha, mavi kirpi.
Tamam.
Bekle.
Hmm.
Balık ekmeğine karşı koymanın yolunu bilmiyorsun.
Başka. Tek şey mi var ya?
Sana bunu söyleyebilirim.
Moda pembesi aslanı var.
Neden yapasın ki bunu?
Çünkü Doktor Mangal bir ısırık bile almama izin vermedi.
Ay moda pembesi aslanı ne alaka? Ay ben niye moda pembesi aslanı yapıyorum?
Şu adamla çok ayıp ediliyor.
Hayır hayır.
Hmm.
Mavi kirpiydi.
Anladım. Peki nasıl karşı koyacağım?
Hayda. Kafam dağıldı lan.
Limon kabuğuyla.
Heh, mavi.
Hmm. Annelerimizin yaptığı gibi mi?
Mavi kirpiyi büyütelim ya.
Aynen öyle.
Moda pembesi aslanı <laughs> seçmiş.
Güzel plan yapmışsın.
Moda pembesi aslanı parlak oluyor mu arkadaşlar?
Aferin sana.
Ben bilmiyorum.
Sana teşekkür edeceğim hiç aklıma gelmezdi ninni adam.
Şöyle sakalları gri oluyor bazen. Şöyle gümüş parlak gri.
Sağ ol.
Neyse. Ben de yeni ninniler ezberleyeyim.
Olmadı. Hmm, bitti. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kurtulmak kolay mı sanıyorsun?